Arkadaşlar bu dersin içinde şöyle bir sahne bulacaksınız. Ee, böyle bir H D R var. Yani çevrede gördüğünüz gibi oradan mavi, mavimsi bir ışık geliyor. Ee, tabii şuradan daha çok geliyormuş ama neyse tamam. Mavimsi geliyor. Ee, böyle bir stüdyom var. Ee, onda zemine şöyle kare kare bir malzeme verdim. Tiles verdim. Ee, şuraya bir ışık koydum. Ee, bunları nasıl yapacağımızı zaten konuşacağız. Şu an e, önemli olan kısım o değil. E, malzemeleri konuşacağız bu derste. E, şurada da bir objeler topluluğu var. E, tava, tencere, bir şeyler, kaşık filan. Hepsine aynı malzemeyi vereceğiz ki malzeme nasıl gözüküyor onu bir anlayalım. Şimdi arkadaşlar e, birçok kişi e, yani render ile ilgili en zor kısmı malzeme olduğunu söylüyor ve delirmiş gibi hocam hazır malzeme, hocam hazır malzeme filan. Böyle nereden buluruz, nasıl indiririz, hazır hazır. E, arkadaşlar malzemelerin önemli bir çoğunluğu son derece kolaydır. Yani hazır malzeme indireceğin siteden indirene kadar tık diye yaparsın zaten. Ee, yani render'ın kötü olmasının sebebinin malzeme olduğuna emin misin? Soru işareti. Şimdi e, siz geliştikçe, bir şeyler öğrendikçe render'ınızın niçin kötü olduğu ile ilgili analiz yapabilir hale geleceksiniz. Yani hani belki de acele ediyorsun malzemeye suç atarak. Ya belki malzemen gayet iyi. Belki sorun ışıkta, belki render ayarlarında. Ama genelde light mix'te. <laughs> Yani render'ın genel problemi odur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sahne. Bir tane de kamera var. Bunların hepsini konuşacağız dediğim gibi. Çok basit, merak etmeyin. Ben şimdi C'ye bastığımda kameradan bakıyorum. Kabaca da render ayarları tamam. Render'a bastığınızda da bu böyle şu, şu sahneye getireyim. Mesela iki çift monitör kullanıyorum ya. Böyle render almaya başlıyor. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bunu nasıl yapalım? E, Viewport Configuration dediğinizde burada hani bakın şuradan sağa tıkladım. Tamam. Ee, ekranı ikiye bölebiliriz. Mesela nasıl bölelim? Şöyle bölebiliriz. Apply diyeyim. OK diyeyim. Ee, bir tanesinde e, kamerayı görüyoruz. Diğer tarafta da e, burada e, render'ımızı bence aktif olarak e, şey yapalım. E, çalıştıralım. E, böylece e, bir yandan şey yapsın. E, aktif render'ı alsın. E, bir yandan da biz e, malzememizi deniyor olalım. Şimdi arkadaşlar gelip şuradan, yani şu ekran seçiliyken e, şuna bastığınızda Start Interview Interactive pardon Interactive Render'a bastığınızda e, bir yandan render'ı buradan alır. E, buradan da ben değişikliklerimi yapabilirim. Mesela objeleri taşırsam o render'a eş zamanlı olarak yansır. Şimdi ben önce şu materyal editöre bir gireyim.
Hatta şöyle bunu da e, ekranımın sol tarafına koyarsam sanırım e, bizim de işimize yarayacak. E, şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim, bakın önce şu malzemeler nasıl bir şeydir onu göstereyim de. Şu mesela hazırlanmış bir malzeme. Bakın görüyor musunuz? E, şuradan kafasından tuttuğun zaman çocukları da arkasından geliyor. Onu nasıl yaptık? Burada e, Move Children demezseniz beraber gelmezler. Süner. Ama Move Children dediğinizde böyle hep beraber hareket ederler. E, bu çocukları hep sağ tarafa gittikçe e, yani köleden efendiye doğru gidiyor demiştim. Yani buradaki en küçük e, olan kategori şu. O buna biat ediyor, o buna biat ediyor derken bu bakın ikisini derliyor, topluyor. O geliyor sonra fiziksel malzemeye dahil oluyor. Belki başka bir şey olabilirdi. E, çeşitli şekillerde yani. Fiziksel malzemeler de bir araya gelip daha dev bir malzemeyi oluşturabilirdi. Yani anlayacağınız aslında bu gördüğünüz şey oluşturulmuş bir malzeme. Şimdi sol tarafta bizim e, malzemeleri e, seçebileceğimiz, bazı malzemelerle ilgili özellikleri getirebileceğimiz bir sahne var. E, fakat şunu söyleyeyim. Burada bakın Maps diye bir kısım var. Görüyor musunuz? Maps. E, yani bizim Maps dediğimiz şey e, malzeme değil. O başka bir şey. O yani şuralara falan ekleyebileceğimiz başka özellikleri içeriyor. Tamam. Yani bizim malzeme getirmemiz için aslında şuralarda falan da boşuna vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Corona içerisinde e, buradan gelirsiniz. İster Corona fiziksel materyal deyin, ister Corona e, Latency deyin. Tamam. İkisi de olur ama fiziksel materyal yeni geldi ve iyi çalışıyor. Diğerlerine çok fazla uğrayacağız gibi gözükmüyor. E, şimdilik şöyle bir şey yapalım. Ben buradan Corona fiziksel materyali buraya bırakayım. Tamam. Dursun burada. E, şimdi şu malzemem e, yani obje daha doğrusu işaretliyken benim burada e, malzemem de bakın üst taraftan işaretlediğimde etrafında beyaz bir şey dönüyor, görüyor musunuz? İşaretliyken şuradan atama yapıyorum ve malzemelerim güncellenmiş oluyor. Yani fiziksel materyalin ham hali bu. Bakın e, böyle şey e, nasıl desem bir şeyi yok, bir olayı yok yani e, tabiri caizse e, gri, e, parlamasız filan bir malzeme. Bu malzemeyi şimdi anlatacağım ve çok seveceksiniz. E, yani ben çok şey olduğunu düşünüyorum. Keyifli olduğunu düşünüyorum. Yani buralarla oynamanın da. E, şunu kapatayım şimdilik de. Şimdi arkadaşlar bakın. E, öncelikle e, şunu söyleyeyim. İlk başta görüyor musunuz? Bir ana e, default ayar belirleme kısmı vardır. Yani buradan e, malzeme metal mi şu mu bu mu diye ayarladığında sana kabaca bazı ayarlar getirecek. Onun üzerinden devam edebileceksin. Ama şimdilik buna ihtiyacımız yok. E, ona sonra geliriz. Biz kendimiz ayarlayalım. İkincisi e, bir malzemenin en önemli özelliği aslında metal olup olmadığıdır. Ya da metalik olup olmadığıdır. Öyle diyeyim. Yani bir şey non-metalse başka, metalse başka. Zaten ikisi arasında bariz bir şey farkı var. Ee, nasıl diyeyim? Bazı parametreler açılıyor, kapanıyor filan. Metal ne demek onu söyleyeyim.
E, dik bakışınla çapraz bakışın arasında yansıtıcılık e, anlamında pek bir farkın olmaması. Yani Fresnel reflection dediğimiz şeyin çalışmaması demek. Yani bir metale dik de baksan yansıtır, çapraz da bakarken yansıtır. Ama metal olmayan objeler, mesela plastik, e, evinizdeki objelere bakabilirsiniz. Cep telefonunuzla, işte ne bileyim klavyenizle, masanızla, duvar, e, dolap, bunlara bir bakın, kafanızı eğin, gidin, yanına gidin, arkasına gidin filan. Demek istediğimi anlayacaksınız. Dik bakışın e, parlaklığı ve yansıtıcılığıyla çapraz bakış arasında fark göreceksiniz. Biz şimdi önce non-metali konuşalım. Tamam. Şimdi non-metal olan kısma geldikten sonra şuradan color'dan bir renk verirsen bu normalde tam ortanca gride bekler. Yani atıyorum şöyle bir işte kırmızı ya da mor falan gibi bir şey verirsen, sizin sevdiğiniz renk ne bilmiyorum ama şöyle bir şey verdiğinde bu şu demek aslında. Yani bu biraz plastiğe de benzeyen karton diyebilirsin. Karton gibi bir şeydir. Yani aslında yapılabilecek en basit malzeme budur. Dikkat etseniz hiç ayar yapmadım. Sadece rengini değiştirdim. Bu kadar. O da base color'la yaptım. Base color bir şeyin diffuse'udur. Yani ana rengidir diyelim. Burada bunun levels'i var. Siz levels'ini kıstıkça e, bu siyaha doğru gider. Yani sıfır olduğunda da simsiyah olur. Tamam. Yani bunu şöyle ortalarda bırakırsanız e, şu seçtiğiniz renkle siyah arasında bir renkte kalır. Tamam. Şimdi böyle bırakıyorum. Roughness arkadaşlar bozukluğudur. Yani roughness'ı azalttıkça e, şeyi artar. Yansıtıcılığı artar. Artar demeyeyim de keskinliği artar. Yani yansıtıcılık miktarı değil. Yansıtıcılığının keskinliğinin arttığını düşünebilirsiniz ki ön izlemede de görüyorsunuz, render'da da görüyorsunuz. Daha böyle keskin bir yansıtmaya doğru gidiyor. Hele roughness'ı şöyle sıfır virgül yirmi beş falan yaparsanız bakın iyice e, aynaya doğru yaklaşıyor. Kroma doğru. sıfır virgül on beş yaparsanız, peki sıfır yaparsanız artık en yansıtıcı hale geldi. Fakat dikkat ederseniz yine bu tam bir krom gibi değil. Tekrar söylüyorum, bu non-metal. Yani metal olmayan bir şeyin yansıtıcılığı en fazla bu kadardır yani. Tamam. Ee, burada bir de I O R değeri var. Ee, bu aslında e, az önce söylediğim metal non-metal arasındaki fark gibi bir şeydir. Yani hangi açıda ne kadar yansıtıcılık artacak diye bir grafik vardır. Bakın dik baktığımız yerler benim kameramın arkasını o kadar iyi göstermiyor. Ama şöyle çapraz baktığımız yerler ayna özelliğine bürünüyor, görüyor musunuz? Şu dar açılı yerlerin hepsi. Aynamsı yani. Bu dedim ya, etrafınızdaki objelerin hepsi böyledir. Şimdi ben bu e, I O R değerini artırırsam, yani doğru okuyamıyorum kusura bakmayın, bazen dilim iyi dönmüyor. Artırırsam dik baktığımda çapraz baktığımda birbirine yakın yansıtıcılığa geçecek. Yani daha metalimsi bir hale gelecek. Ama doğada böyle çok fazla obje yok.
Yani bu aslında metal oldu. Yani metalimsi dediğin şey metal aslında. Yani on desek mesela. Şu an non metal değil de e, şey yapsam, e, metal yapsam böyle olacaktı. Bu arada on yaptırmıyor. Çünkü I O R artık bir yerden sonra artmıyor. Yani bunu e, metal yapmakla arasındaki fark da kalmıyor. Dikkat etseniz metal yaptığımda birdenbire yaklaşımı çok değişti. Yani e, bu başka bir hale geldi. Dedim ya metalle non metal arasında fark var diye. Mesela I O R değerine şu an dokundurtmuyor. Öyle bir hale geldi. Ee, bir de burada bump var arkadaşlar. Bu pütürüdür. Şu an pütürle dair bir şey yok. Yani buna bir kaplama vermiyorum. Onun için devam edeceğim. Ben yine non metalden devam edeyim. Tamam. Şu anda biraz daha şöyle insani bir e, I O R değeri vereyim. Mesela bir buçuk vereyim baştaki varsayılan. Yani bu şu an plastik olarak hayatına devam etsin. Roughness da mesela sıfır nokta üç olsun. Yani yarı puslu, yarı bulanık bir şey. Ee, şimdi arkadaşlar bir de burada bak anisotropi değeri vardır. Bu e, evinizdeki tava, tencere gibi şeylerde daha bariz var. Sanırım bu metale taşlama mı ne bir şey yapılıyor. E, yansıttığı kısım sünüyor. Yani dikey olarak ön izlemede gördüğünüz gibi ve render'da gördüğünüz gibi dikey olarak ya da duruma göre bazen yatay olarak sünüyor. E, bu şöyledir. Ben bir yaptım. Onun için sünebildiği kadar sündü. Eğer sıfır yapsam normal haline gelecek. Yani hiç sünmemiş haline. Ya da bunun ikisinin arasında değerler de alabilir. E, metaline, objesine falan bağlı. Ama rotasyonu mesela doksan derece yaparsanız bu sefer yatay olarak bakın sünmeye başladı. Gördünüz mü? Yani demek ki belli bir miktar bunu yapabiliyoruz. Bunlarla oynayın ya. Bayağı keyiflidir. E, bir de burada arkadaşlar bakın refraction değeri var. Yani refraction'ı ben şöyle artırdıkça e, şöyle bakın mesela sıfır nokta beş yapayım. Yarı saydam bir hale geldi. Yani bu artık e, yani nasıl diyeyim, tam şey bir cam değil. E, böyle arkasını tam gösteren bir cam değil. Hafif böyle buzlu cam gibi falan bir hale geldi. E, bunu buzlu cam yapan bu arada buna sıfır nokta beş vermem değil. Yani buna tam bir değeri verseniz de buzluluğa devam edecek. Bunu buzlu yapan şey şuradaki roughness, yani bozukluk değeri. Tamam. E, roughness'ı ben e, işte değiştirmediğim sürece bu böyle bozuk hem yansıtacak hem de e, kırılgan, kırılgan demeyeyim de kırıcılık. Yani kırıcılığı değişecek. E, bunu aslında alışıksınız V-Ray'den filan. Yani refraction, reflection diye orada ikili bir ayrım var. Ama Corona fiziksel materyalde merkezi bir roughness değeriyle konuyu çözmüşler. Bence daha doğru ya. Yani bir şey keskin yansıtıp bulanık geçirmez ki. İkisi de bulanıktır ya da ikisi de e, şeydir, keskindir. Şimdi arkadaşlar e, devam ediyorum. E, burada refraction değerinde mesela caustic E, kısmı aktif olursa e, biliyorsunuz bu cam gibi filan, metal gibi ya da e, su gibi malzemelerde de vardır aslında ama şey vardır. E, biraz o nasıl diyeyim, gölgesinde hafif bir yansıma, hafif böyle bir farklı bir gölgelenme hali vardır. Bunu da iyi anlatamadım. Örnek vermek gerekirse havuzun tavanda bıraktığı e, o dalgalanma, mavi dalgalar, ona kaustik diyoruz. Bunu açtığınız zaman daha gerçekçi bir render elde edersiniz. Fakat daha yavaş bir render elde edersiniz. Tamam. Bu render'ı yavaşlatan bir şeydir yani. Ama kaustik biraz böyle lüks bir şey aslında. V-Ray'de çok ortada gezmiyor. Ayrıca gidip açman gerekiyor. Burada böyle elimizin altına koymuşlar. Işıkların da varsayılanı kaustikli geliyor bu arada. Tamam. Ee, daha detaylı ayarlar var da çok girmeyeceğim. Şimdi bir de burada opacity değeri var. Ben bu arada şu e, saydamlığı şöyle sıfır nokta beşte bırakayım. Öyle devam edeyim. Opacity şudur arkadaşlar. Saydamlık falan değildir. Sakın saydamlık demeyin. Yani e, kırıcılık diğeri, yani cam gibi olma diğeri. Opacity'nin doğada çok fazla karşılığı yok. Bu biraz hayaletleşme gibi bir şey. Yani bunu azaltırsan obje hayalete doğru gider. Hatta şu an yok oldu. Yani şu an sıfır nokta yirmi iken e, sevimli, sevimli hayalet Casper yani. Anladın mı? Arkasını gösteriyor ve bunun böyle bir e, fiziksel bir karşılığı yok. Yani bu bir camlaşma falan gibi bir şey değil. Bu sadece e, görünmezleşiyor. Yani bu özel efektler için kullanılabilir. Bir şey görünmez olmaktan görünür olmaya böyle geçebilir pekala. Bunu anime edebilirsin mesela. E, ya da bunu böyle perde yaparken falan bazen kullanıyoruz. Duruma göre kullanılıyor. Ya da buna bir map atıyoruz. Kimi yerleri kesik, kimi yerleri dolu, boş olan nesneler elde edebiliyoruz. Tamam. Devam ediyorum. Displacement bump'ın biraz farklısıdır. Fakat e, bump'taki pütür e, gerçek pütür değilken, bir çeşit kamera hilesiyken bundaki pütür gerçek pütür. Yani bir santimlik pütürler elde ediyorsun. Öyle düşün. Ya da daha fazla, yani sen karar veriyorsun. Clear Coat yani bu şey aslında e, çok öyle kullanılacak bir şey sayılmaz. E, onu söyleyeyim öncelikle. E, malzemeyi bir çeşit kaplama e, atıyor. Yani bunun işte dışında bir e, yansıtıcı özelliği olan bir kaplama oluyor. Onun yansıtıcısı özelliğini görüyorsun şu an. E, bunu kapatıyorum. Bu çok fazla kullanılacak bir şey değil. E, bir de Sheen var. E, bunu getirdiler. E, V-Ray'de de var yani. Bu kumaş gibi malzemelerin özelliğidir. Yani bu çapraz bakılan taraflarda yansıma oluyor dedik ya. Mesela kumaş gibi malzemelerde e, çapraz bakılan yerlerde renk değişimi olur. E, bir kıyafet, kumaş, deride olmaz da e, evinizdeki bakın koltuklara falan hep öyledir. E, bunu şöyle bir şey yapabilirsin. Mesela beyaz sayı verelim. Şu an beyaza doğru kayacak mesela, bakın kenar kısımlar. Yani şuralar aynı bir kumaş gibi davranıyor. Gördünüz mü?
Hatta buna bir renk verebilirsiniz. E, şöyle yapılıyor mesela. Şu eğer morsa e, bu da şeydir belki. Nasıl diyeyim? Açık mor filan şöyle bir şey. E, işte roughness değerini şöyle biraz artırırsın filan. Şunda da miktarını artırabilirsin. E, gördüğün gibi biraz kumaşa benzeyen bir doku elde ettik. Tabi kumaş bu kadarla bitmiyor. E, bu arada yani şeyi filan var. Anisotropisi filan var. Bunu şey yapacaksın. Sıfır yapacaksın. Ondan sonra roughness'ını iyice artıracaksın. E, yani kumaş gibi yansısın istiyorsan. E, bu daha kumaşa benzedi değil mi? Yani az önce bir pırıl pırıl parlayan bir kumaş olmaz. E, yani şöyle bir şey hayal edebilirsin. Buna tabii doku filan da vereceksin. E, burada çok fazla kullanmayacağımız birkaç şey var. Onları zamanla konuşacağız da. En altta da map'leri görüyoruz. Zaten o map'leri biz verdikçe şurada böyle çocuğu olarak gözükecek. Mesela şuna tıklayayım. Bakın şu malzemeye tıklayayım. E, burada bakın map'leri böyle burada görebiliyoruz. Mesela map'i kapattığınızda e, işlemez hale gelecek. Ya da buraya gelip şu kablolardan bir tanesine tıklayıp delete yaparsanız o bağlantıyı koparabilirsiniz. Ya tekrar o bağlantıyı kurabilirsiniz filan gibi. Ya da alıp mesela şuraya koyarsın. Mesela ikisini kabul etti, kabul etmeyebilir. E şunu silersin ya da bunu alırsın buraya koyarsın filan mesela. Keyifli yani. Bununla da böyle oynayacağız. Her yaptığınızda farklı bir malzeme ortaya çıkacak. Bu değişecek arkadaşlar ön izlemesi. Şimdi biz kendi malzememizden devam edelim. Ee, başka ne yapabiliriz? Ee, şimdi şöyle yapalım bence arkadaşlar. Ee, sonraki derse geçelim. Onda da e, non-metal değil bu sefer metal e, konuşarak devam edelim. Tamam mı? Hadi bakalım.